Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed Identity'nin on altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen arkadaşlar e, düşman ikinci kez düşmanları öldürmüştüm. O örnek sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar varsa e, Assassin's Creed Identity'nin gelmiş soslar bir önce Assassin's Creed Identity bölümümüzü subscribe edip izleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki bölümlerde ana hikayemizi bitirmiştik. Şimdi e, yan görevlerden devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. E, continue diyemiyorum buradan. Hangi karakterimi seçeyim? Karakteri seçeceğim ben. Hadi bakalım başlayalım. Eight Contract bölümünü oynuyorduk. Oraya geçememiştik herhalde diye hatırlıyorum. Ee, ne yanılmıyorsam iki ya da üç tane yan görevimiz kaldı. Yan görevi bitirirsek final seri bitirmiş olacağız zaten. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ne gitmemiz lazım? E, buraya geçememiştik bir önceki bölüm. Bakalım geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ben bu taraftan gitmek istiyorum. Ama buradan adamlar gör görünüyor. Bildiğim kadarıyla. Buradan, buradan geçilmiyor herhalde. O zaman merdivenlerden gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Hoppa. Zıpladım. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Ya. Şimdi görüyor musun? Bunu yapamadık. Direkt zıplamayacaktık. Ve diyelim. Bir daha yapalım onu. Tamam. Şimdi bakalım. Samana gitmeyelim ya. Samana. Hoppa. Güzel. Şimdi bir dakika. Şurada bir buradan gelirse şimdi. Hayır. Bak. Heh. Ne bakıyorsun sen buraya? Seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Öldürdüm seni. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri neredeydi? Buradaydı değil mi? Evet, burada. Görünüyor kendisi.
Hayır. Ya. Diğerleri de taktı şimdi bana. O yüzden geçemedim. Ve diyorum bir, daha, bir kez daha. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Ama onlardan işte onları görmemem gerekiyor. Bak buralarda adamlar görünüyor. Buradan geçmeyeceğim. Ya buradan da görünüyor ya. Neyse bir şey olmaz. Şuradan bir çekeyim bari. Kesme yoldan gidelim bu sefer de. Hep aynı yoldan gidiyorum çünkü. Hoppa zıpladım. Şimdi nerede bizim şeyimiz? Şuradan çık. Buradan da çık. Buradan da çıktığımızda gel bakayım ya. Öldürdüm seni. İşte budur. Öldürdüm seni. Tamam. İlkini öldürmüş oldum. Yine geçiyorum ama adamlar görünüyor oradan da. Bu adamlar görmesin oradan çok fazlasıyla. Yok. Şimdi adamımız nerede? Burada mı? Bak o da bakayım. Dur bakayım ya. Şuradan geç. Hı. Tamam. Bir dakika. Adamımız oradaydı yani. Şuradan çıkılmıyor değil mi? Yok, oradan çıkılmıyormuş. Şimdi. Abi dur. Ha, dur, geçeceğiz burayı. Geçeceğiz buraya. Gel bakayım buraya. Sen, sen, gel bakayım buraya. Seni terbiyesi. Seni terbiyesi. Evet geçtik. Güzel. Şimdi escape diyor. Nereden, nereden kalkacağız buradan? Bundan da ya. Görüyor musun? Yine geçemedim. Ve diyorum, bir kez daha ve diyorum. Kaçacağım. Ben bunu yapacağım ya. Ben bunu yapacağım. Az önce geçmiştik. Şimdi geçemiyorum ya. Bir dakika. Oradan öldürüp sonra kaçacağız oradan. Ama nereye kaçacağız ona bakacağım, bakacağım önce. Şimdi. Hoppa. Zıpladım. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle. Gel bakayım buraya. Öldürdüm seni. Öldürdüm. İşte budur. Hadi bakalım. Şurada adamımız vardı bizim. Yalnız orada adamlar var ya. Çok fazlasıyla. Bu adam oradan ilerlerse şimdi. Yok.
Hı, tamam. Ya, ya bakayım ha. Seni terbiyesiz. Ya, seni terbiyesiz herif. Öldürdüm seni. Size gelin, size gelince. Ha, öldürdüm seni. Şimdi nereden çıkacağız? Buradan mı? Yine aynı yerden mi gideceğiz? Sıfır metre diyor. Ya Allah'ım yarabbim. Ben buraya niye geçemiyorum ya? Herhalde kaçacak yeri bulamıyoruz ondan. Kaçacak yeri bulmadığımız için olabilir mi arkadaşlar? Evet olabilir. Şimdi gidelim bakalım. Yine onları öldüreceğiz. Şu bölüm bir, bir önce geçmek istiyorum ya. Geçebilir miyim? Geçebilirim yani. Şimdi. Arkadaşlar bu arada Assassin's Creed Identity serimiz gerçekten süper gidiyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gerçi beğeniyorsunuz da. Hala da beğenmeye devam ediliyor. Evet şuradan çıkarsam, şuradan gidersem. Hala gördüm adamı. Ya Allah'ım yarabbim. Niye mi taktınız bana ya? Dur önce seni öldüreceğim. Yap. Adamlara çok takmayacağım dedim. Bak arkamdaki adamlar da beni öldürüyor şimdi. Niye bakayım baya? Ne bakayım sen de baya? Ne bakayım? Heh. Ne bakayım sen de baya? Ne bakayım? Heh. Tamam. Güzel. Şimdi şuradan mı gidiyorduk? Orada adamlar vardı ya. Oradan çıkmıyorum, yok yok yok. Hmm. Ya Allah'ım yarabbim. Ben burayı niye geçemiyorum ya? Videomuz kaç dakika oldu? sekiz dakika, dokuz dakika olacak. sekiz dakikayı geçti. dokuz dakika oldu ya. Ya burayı geçemezsem harbiden bir şey diyemiyorum yani ya. Valla tam bunu öldürdüm de kaçış yolunu nereden bulacağım?
Yine zıplayacağım. Zıpladım. Bir sonraki yere geçeceğim. Hoppa. Zıpladım. Şimdi. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Hı. Sen kimi öldürmeyi zannediyorsun? Sen kimi öldürdüğünü zannediyorsun? Sen terbiyesiz. Öldürdüm seni. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri nerede bakalım? Diğeri şurada yani. Hep aynı yollardan gidiyorum bu arada. Fark etmişsinizdir arkadaşlar. Ya! İşte buraya geçemedim ben ya. Ben buraya geçemiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu görevi de geçemedim. Artık bir sonraki bölümde geçeceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, daha fazla Assassin's Creed Identity'nin yapısını istiyorsanız bir önceki Assassin's Creed Identity bölümümüzü isterseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.